Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidne ilme ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Sadakallahu azim. Muhterem kardeşlerimiz, Seyyid Abdülkadir Geylani Rahmetullahi Aleyh'in El-fethur'rabbani isimli eserinden kaldığımız yerden 62. bölümden sonraki ilavelerden devam edelim inşallah. Diğer riyazat halini yaşayan ve aynı zamanda dilencilik eden zata gelince, Peygamberimizin aşağıda anlatan hadis-i şerifinde geçen derin ve ince manaya dayanarak kurtulur. Şöyle denilmiştir: gece dilencilerini ters çevirmeyiniz. <coughs> Gece dilencilerini ters çevirmeyiniz. Onlar ne insan ne cin tayfasındandır. Hakka mensup kimselerdir. Onların vasıtası ile Cenab-ı Hak içinde bulunduğunuz hali dener. Yani geceleyin gelen dilenciler Hak canibinden tarafından gelen dilencilerdir demek istiyor. İşte bu manaya göre Hak Teala o kulunu sana gönderir ve bir şeyler istetir. Elinde bulunan bol nimetle ona neler edeceğine bakar. Ulema meclislerine devam et. Kabirleri çok çok ziyaret et. Salihleri ara bul, umulur ki bu vasıtalarla kalbine dirilik gelir. Büyük zatlar emri tutup yasakları bıraktıkça kader yollarını açık bulurlar. İçin ve dışın bir olmayınca tam istikameti bulamazsın. Bu zatın hali kaderde çizilen müsait yola dayanır. İçindeki duyguları temiz tutan bir kalbe sahip olmalısın. Önce içinde ne varsa onu dışa atmak için benliğinden bir yer aç. Bir yer açmalısın. Sonra onu kapatmalısın. İçinde Hızır Nebi'nin bulunduğu zavallılara ait gemi sana bir misal olabilir. İçinde Hızır Nebi'nin bulunduğu, yani bu Nebi Sultan Abdülkadir Geylani Rahmetullahi Aleyh Hızır Aleyhisselam'ın Nebi peygamber olduğunu burada işaret ediyor. Hani veli mi, peygamber mi oldu belli olmayan kişi Hızır Nebi olduğunu burada, Hızır Aleyhisselam'ın peygamber olduğunu bize burada Açıklıyor elhamdülillah. O önce bir hata deliği açmıştı, sonra eski haline çevirdi. Bu bir hal var, ona cem tabirini kullanırlar. Bir hal var, ona fakr derler. Bir hal var, onun adı azlıktır. Bir başka hal de var ki ona çokluk ederler. Allah'ım bizi bağışla, sır saklamayı nasip et, sebat ve rızanı nasip eyle. Hakka vasıl olunca farzları eda etmenle iktifa edilir. Padişahın aşçısı ihtiyar oldu, aklı gitti, göremez oldu. Kulağı işitmez oldu, işareti anlamaz hale geldi. Bundan sonra onun Hakk'a karşı olan marifeti hüküm sürmeye başlar. Ey sadık yolcu, ne zamana kadar kendi bencil haline kapılıp gideceksin, kuvvetini bilip ne zamana kadar kendini komşundan üstün tutacaksın? Ne zamana kadar cübbene, sarığına aldanacaksın ve daha ne vakte kadar kıldığın namazda arkadaşlarına üstünlük taslayacaksın? Şu gördüğün Allah yolcuları tabii arzularını, nefislerini ve hevalarını yok ettiler ve manen ölüp gittiler. Onlar manen fena buldular. Kader eliyle idare edildiler. Kader yıkayıcısı olan onları bir sağa bir sola çevirip kıtmirleri de ayak uçlarında bekler. Onların kıtmiri nefislerinden kalan bakiyedir. Onların kıtmiri nefislerinden kalan bakiyedir. Duyguların tedavisi akla uygun olmayan ve dine aykırı olan kötü işleri bırakmakla olur. Elini hırsızlık etmekten koru, kimseyi onunla dövme. Ayaklarını batakhanelere girmekten esirge, insan oğlundan maddi bir talep için ayaklarını devrin maddi sultanlarına koşturma. Şu göz var ya, aslında onu iyi olmayan, güzelliğe özenenleri iyi görüp şerrine kapılacağı şeylerden beri etmek gerek. Nefis iyilikten yana uyudu. Esas hükme karşı cahil kaldı. Ama kalp sevgili yolunda uçar oldu. Allah-u Teala'nın veli kulları iyi edep sahibi olursa peygamber vasfına bürünürler. Bu da çok önemli. Allah-u Teala'nın veli kulları iyi edep sahibi olurlarsa peygamber vasfına bürünürler. Peygamberlerin ahlakıyla ahlaklanırlar yani. İlahi hüküm tabi işlerle ilim arasında yürür, ona varır, sonra öbürüne döner. O bir nevi şöyle emir verir. Estaizu billah, bismillah. Ve mâ âtâkumur rasûlü fekhuzzûhu ve mâ nehâkum anhu fentehu. Sadakallahu lazım. Peygamber size ne verdiyse onu alın, neyi de size yasak ettiyse ondan vazgeçin. Sure-i Haşr ayet 7.
İlahi hüküm kalbe gelir, aradığın ne? Ben seninleyim, hizmet ediyorum, seni yormadan arzularını yerine getiriyorum. Gece Allah dostları için padişah otağı sayılır. Onlar gizli hali bir gelin odası sanırlar. Gündüz olunca sebeplere dalar, bir oyalanma haline düşerler. Musibetler onlarda gizlenir ve bir emir. Estaizu billah, bismillah. Gâle ya büneyye la takusus ru'yâke ala ihvetik. Sadakallahu lazım. Babası şöyle dedi: yavrucuğum, rüyanı kardeşlerine anlatma. Yusuf suresi ayet 5. Yakup Aleyhisselam oğlu Yusuf'a böyle söyledi. Kitap hükmünü icra edinceye, yazılan yazı sonuna varıncaya kadar çalışmaz arayınız. Ölünce kabre girersin, münker ve nekir melekleri gelir, beni onlara sor. Onlar benden sana haber verirler. İsmin günahkara çıktı ama adı muhasebeye ve münakaşaya oturacak kimseler arasında yazıldı. Ve sen kabirde perişan bir hale geleceksin. Bilmezsin cennet ehli misin yoksa cehennem ehli misin? Sonun müphem, şüpheli bugün belki temizdir, adın olabilir ama aldanma. Yarın adın kimlerin arasında okunursa bilemezsin. Yavrucuğum, sabaha erince akşama kalacağını nefsine vaat etme. Akşamı yapınca da sabaha çıkacağını ona söyleme. Dün geçip gitti, iyiliğine ve kötülüğüne dair olan şeyler orada kaldı. Onlar sana şahitlik edecek, yarına çıkıp çıkmayacağını da bilemezsin. O halde sen bugünün adamısın. Bulunduğun günü iyi kapamaya bak. İnşallah. Seni hangi şeyler gaflete itti? Senin için gafil olmanın delili gafillerle oturup kalkmandır. Ey kardeşim, madem ki üzerinde bir gerçek işareti bulunmuyor, o halde onunla neden arkadaş olursun? Temeli bir hiç üzerine atılanla sohbet etme. Hem onunla sohbet ne lazım? Dışına baksan mühürlü, içine dalsan ayıpların yerleştiğini görürsün ve daima hakka karşı geldiğini anlarsın. Gelmesi arzu edilen iyi haller omuz büküp oturmakla olmaz. Gözleri ayıklık sürmesini çekmeden bir sürü süs sürmek sana bir sürü süs sürmek mana taşımaz. Halk çevreni sararsa aldanma, bir hikmet bekleme, zor işleri yapmakla da bir şey ele geleceğini umma. Ey kardeş, bizim işaret ettiğimiz temenni eder, şu tarafa da döner dilencilik yaparsın. Halkın senin çevreni sarmasını istersin. Topladığın şeylerin daha da artmasını umarsın. Bu haline nasıl senin için felah ümidi olur, kurtuluş ümidi olur veya huzur ümidi olur. Nedir bu halin? Şaha bir kapıcı olsaydın, onu arayanlara yerinde olduğunu haber vermek şerefini kazansaydın olmaz mıydı? Ve soranlara onun hikayesini nakletseydin olmaz mıydı? Onun vahdet alemini bulsaydın olmaz mıydı? Halkı bir aile ocağı sayıp onlardan ayrı bir yerde yaşasaydın, kapına geldikleri zaman kendilerine faydalı eşyayı bulup alsalardı olmaz mıydı? Senin için ev halkın gözünden uzak bir alemdir. Senin için yuva kalbindir. Senin için yer iç alemindir. Senin için yurt Rabbinle sohbet emirlerini yerine getirmek, yasaklarından kaçmaktır ve onun kader icabına ettiğine uymaktır. Yaptığın duada ve sarf edeceğin gayrette halkın nasibi vardır. Olur ki bir göz için bin göze ikram edilir. Gizli olarak büyük ve kerim zatlara iyilik edersen Rabbine taat etmiş olursun. Allah yolcularına ikram eder, nefsini ortaya atmazsan sana kerim sıfatı verilir. Sen kerim olursan hürmetine bin göz kurtulur. Aile efradına bela inmez. Hatta senin hürmetine komşuların bulunduğu ülke halkı bile kurtulur. Hatta senin hürmetine komşuların bulunduğu ülke halkı bile kurtulur. Yani seher vakitlerinde tövbe istiğfar edip tehlil ve tesbihimizi çekip Allah-u Teala'ya gözyaşıyla tazarru ve niyaz dua edersek senin hürmetine komşuların bulunduğu ülke halkı bile kurtulur buyuruyor Seyyid Abdülkadir Geylani Rahmetullahi Aleyh. Artık nasibin olmayacak işler peşinde koşmak oldu. Durmadan zahmet çekici oldun, ömrünün sonuna kadar kapı kapı dolaşacaksın. Senin nasibin bu ve halin böyle. Ya senin için ne zaman zahmet çekilecek, halk ne zaman sana koşacak ve manevi gıdasını talep edecek? Halk senden manevi bir fayda almak için ne zaman kapını aşındırmaya başlayacak? Senin için ne zaman ağyara veda edilecek, ne zaman çevrende çadırlar kurulacak? Ne zaman şahın katına bezenip varacaksın, temizliğin, ehliyetin, liyaketin ne zaman açığa çıkacak? Şahın huzuruna alınmaya ne zaman layık olacaksın? İlahi hazineden ne zaman lakabın çıkacak? Hakkın seninle iftihar ettiği ne zaman belli olacak? Ne zaman peygamberin temiz sülalesine tertemiz olarak katılacak ve onun bereketini almaya layık olacaksın? İlim sahipleri sözde, işte, halde peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin varisleridir. İsim ve şöhretle ona varis olmak olmaz. Yalnız isimle ondan sırf maddi bir lakap kapmakla işler yürümez. Nübüvvet bir isim olup risalet ise ilahi bir lakaptır. Nübüvvet bir isim olup risalet ise ilahi bir lakaptır. Ey cahil, sen nübüvvet ve risaletin halini bulamazsın. Nübüvvet nurunu bulmaya gayb erlerinden olmaya bak. Bir ayet-i kerimede şöyle buyurulur. Estaizu billah. Bismillah. Eravıytum bil hayatid dünya minel ahire. Sadakallahu lazım. Yoksa ahiretten vazgeçip dünya hayatını mı seçtiniz? Tevbe suresi ayet 38. Dünya hayatı nefsin tabii hali ve kötü arzularındır. Bu dünya hayatı yok denecek kadar geçicidir. Şehvet ve kederlerle doludur ve senin de onda bir kısmetin vardır. Dünya odur ki bütün duygularına sarılır alırsın ama hiçbir şey ebedi olarak senin olmaz. Hiçbir mülke sahip olman kabil olmaz. Dünyada mutlak ve katiyetle gerekli hemen hiçbir şey yok gibidir. Bütün dünyalıklar senin olsa ne önemi var? Sahip olmak istediğin şeylerin çoğu da bunlar gibi. Dünyada senin olacak bir yuva olmaz. Her bakımdan seni örtecek bir libas, doyuracak ekmeği bulamaz, sükuneti verebilecek bir zevceye eremezsin. Dünya hayatı denince hakkı bir yana atıp halkla yüzünü çevirmek aklı gelir. Heva adıyla anılan boş, arzı ve aslı olmayan şeylere bağlanmak imanın ve ibadetin tam tersidir. Sebeple onu yaratan arasında tam bir tezat vardır. Dış alem iç alemin zıttıdır. Zahirdeki işlerini tahkim ettikten sonra manevi işleri yapmakla emrolunursun. Verilen hükümleri yaptığın işlerle kavi kılarsın. Hakkın kulu olursun, Hakka uyar ve onunla manevi sohbet halini bulursun. Ve sen tabi halinden ayrılan yeni bünyeli bir zat olursun. Seni ilim bağları sarar, ilanı aşk eder ve sen iki ruh arasında bir ruh olursun. Padişahla veziri arasında perdedarlık edersin. Artık dünyada seni sevdi ahirette. Hak Teâlâ da sever, halk da melekler de kalplere bir şenlik olursun. Bizim bazı halimiz var ki o hal şu anda sizden çok uzakta. Davut Nebi bir gün oğlu Süleyman'a şöyle bir sual sordu. Oğlum, iflastan beter ne var? Cevabını yine kendisi verdi. Bundan daha beter olanı bir adamın ibadet devam etmesi, sonra da onu bırakıp boş işlerle dalmasıdır. Çok önemli. Davut Aleyhisselam iflası şöyle tabir ediyor. Bundan daha beter olanı bir adamın ibadete devam etmesi, sonra onu bırakıp boş işlere dalmasıdır. Yani namaz kılıp namazı bırakması, tesettüre girip açılıp saçılması vesaire. Davut Peygamber'e, Süleyman Peygamber'e, bütün peygamberlere, meleklere, veli ve salih kullara selam olsun. Eravvitum bil hayatid dünya minel ahire. Yoksa ahiretten vazgeçip dünya hayatını mı seçtiniz? Tevbe ayet 38. Dünya hayatı senin içinde bulunduğun maddi varlığın olup ahiret ise bundan yok olmaktır. Himmetler değişir, sırlar değişir, avam halk değişir, havas kullar değişir. Bunların her birinin kendine has bir hali vardır. Bunları anlayabilmek için fena alemine geçmen gerek. Dünya işte bu dıştan görünen sayılır. Ahiret ise içinden açılıp gelen alemlerdir. O alem önünde açılınca aklın ermediği çeşitli şeyler görürsün. Onları açık bir şekilde görünce hayret edersin. Sana herkesin düşündüğü şeyleri yaptıran akıl dünyadandır. Akılların aklını bulduran derin düşünce ise ahirettendir. Sana herkesin düşündüğü şeyleri yaptıran akıl, derinliğine dal, oradan ne alırsan ahire aittir. Dışında olup bitenler de dünyaya aittir. Dünyalık haller Hakkın zatından gayrı olanlardır. Ahirete gelince bu alemin dedikodusunu bırakıp Mevla'ya bağlı olmaktır. Hatta denir ki ahiret övülmeyi, sevilmeyi, sövülmeyi ve üzüntülerle geçen günleri eşit görmektir. Senin için önemli olan nedir? Bunu anlamak kolaydır. Bize göre Hak Teâlâ olmalı. Ama sen bunu düşünmüyorsun. Kastın neye yönelmiş ise önemli bildiğin odur. Hak ile hak, ondan başkası ise ondan başkası. Hakkı dilemekte sağlam iradeye sahip olabilirsen, o senin elinden tutar, kader aleminde sohbete erdirir. İraden sağlam olursa adımların Adem peygamberin adımı kadar uzun olur. Bu hali bulabilmek için komşunun dedikodusunu duymaman, iyi edep sahibi olman gerekir. Hakkın fazlını ve onun kullarına verdiği nimeti bilmediğine yazıklar olsun. O iyi kullar Hakkın emrini kalpten duydular, itaat ettiler. Kul kulluğunda kamil olunca levh-i mahfuzdaki kısmetini görür, sonra bununla yetinmez. Ehlinin orada olan nasibine bakmak ister, içinden bir ses gelir, haline hayret eder, Hak bir emir verir.
Estaizu billah, bismillah. İn huve illa abdun en'amna aleyhi ve cealnâhum meselen li beni İsrail. Sadakallahu lazım. İsa sadece kendisine nimet verdiğimiz ve İsrail oğullarına örnek kıldığımız bir kuldur. Zuhruf 59. O kullar Hak Teâlâ'nın bilinmesi dilediği her şeyi bilirler. Onlara anlatan bir ayet-i kerime şöyledir. Ve innehum indena leminel mustafeynel ahyar. Şüphesiz onlar bizim katımızda hayırlı seçkin kimselerdendir. Sad suresi ayet 47. Bu anlattığım hali bulmak için ezelde belirten kabiliyet esastır. Sonra ise büyük bir zata uyup peşinden gitmek gerekir. Geylani Hazretleri bir vecd halindeydi. Uzaktan bir kağıt uzattılar. İçinde dini bir mesele vardı. Yeni bir mevzu açmak için cemaati hazırladı ve devam etti. Nikah vacip midir değil mi? Bu mesele üzerinde muhtelif fikirler ileri sürülmüş. Her imam Kur'an ve hadisi şerifin aydınlığında görüşünü açıklamıştır. Onlardan bir kısmı vacip olduğunu, diğer kısmı sünnet olduğunu belirtmiştir. Bir kısım zatlar da nafile ibadette meşgul olmayı, ehli iyal derdine girmemeyi iyi bulmuşlar. İmam-ı Şafii ve İmam-ı Ahmet'e göre nefsine hakim olmayan için nikah nafile ibadetten daha iyidir. Ebu Hanife Hazretleri ise ne olursa olsun nikah nafile ibadetten daha iyidir demiştir. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri ne olursa olsun nikah nafile ibadetten daha iyidir demiştir. Yani burada evlenmeye teşvik var. Bazıları yani evlilik, çoluk çocukla uğraşmaktansa Cenab-ı Hakk'a ibadet etmeyi, bazıları da tabi şehvetine, nefsine hakim olamayacak olurlarsa evlenmeyi şey yapmışlardır. Fakat bu zamanda durum farklı. Bu zamanda evlenmek icap ediyor. Zaman çok kötü. Çalışmak icap ediyor. Öyle şey yapıp ibadet edemezsin yani. İhtiyaçlar çok aşırı fazla. Her şey ateş pahası. Ev kirası, elektrik, sudur, doğal gazdır. Yani saymakla bitmez. Bunların hakkından gelebilmek için yani ibadeti günün tamamını ibadette geçirmeyip 8'e 3'e bölmek lazım günü. 24 saatin 3'ünü, 8'ini istirahat, 8'ini rızık için, 8'ini de ibadete ayırmak.
iyi olur inşallah. Ama bizim fikrimiz daha başka. Sen bir hak yolcusu olduğuna göre ibadette meşgul olmalısın. Şayet hakkın talip olduğu bir kulsan o zaman hepsini bırakman gerekir. Hak seni dilediği yana çevirir. Dilerse evlendirir, dilerse evlendirmez. Başka şeylerle meşgul eder. Kısmetin bir tutam ot dahi olsa seni bulur. O kısmet gelir, eteğini tutar ve Hakk'a karşı şöyle yalvarır. Abdülkadir Geylani Rahmetullahi Aleyh, yanlış hatırlamıyorsam 3 evliliği var. 30'dan fazla da çocuğu var. Demek ki hepsini bir araya sığdırmış. Allah'ım sen beni bu zata nasip ettin. Halbuki o benden kaçmakta, hakkımı ondan al. Ben ne yapabilirim? O beni bırakıp gidiyor. Hak Teala onun bu duasını kabul eder. Sende bulunan hakkını öder. Bir yolcunun fazla gömleği mi olur? Onun dört parmaklık yeri mi olur? Hak yolcusu neyler bunları? O bir seyyahtır. Bugün burada, yarın başka yerde onun ne yeri olur ne de yelesi. O ev eşyasını neyler ki? O her şeyden beri durur. Maksuduna vardığı zaman yolculuğu bitmiş olur. O zaman Rabbi dilerse ev, eşya, mülk verir, kaybettiği şeyleri buldurur. Ahmakla sohbet eden bir nevi ahmaktır. Hakka karşı irfan bakımından yaya olan dünya hayatına dalar, ahiretten vazgeçer. Ey evlat, kısmetin varsa onu başkası alamaz. O halde onu tabii ve boş arzularla yeme. İşine şeytanın elini karıştırma. Bir an bekle, cennet yurduna gir, Rabbin yakınlığını bul, senin olan o zaman daha iyi olur. Biri ayağa kalktı ve Geylani Hazretlerine şöyle dedi. Benim çocukluğumdan şimdiye kadar devam eden bir virdim var. Hala aynı işi yaparım. Vaktimin bir anında da ibadet ederim. Geylani Hazretleri cevap verdi. İş bununla olmaz. Ezel gözünün işaret vermesi gerek. Senin için bu işaret gerçek bir hak dostunun nazarı olmalı. O nazarı seni hakka vardır. Yani bir mürşid-i kamile intisap et buyuruyor. Geylani Hazretleri onun halini hoş buldu. Arkadaşına dönerek şöyle buyurdu. Bunu aranıza alın. Sonra vaaza devam etti. Allah-u Teala'nın yaşadığınız zaman içinde bazı kutsi tecellileri vardır. Uyanık olunuz ve kendinizi o tecellilere arz ediniz. İşler aradığın gibi değil, anladığın gibi değil. Kalbin ihtiyar oldu. Rabbi onu yakınlık kapısına oturttu. İç alemi kuvvetli olduktan sonra dış alemi zayıf olmuş ne çıkar? Kalpte kemik yok.
Bu sebeple onun kemik zafiyeti olmaz. Onun cildi inceldi. İlahi gayret ve ilahi minnet onu sevindirdi. Kalbin Rabbinin kapısını buldu ve gördü. Yakınlık duygusu onu sardı ve bayılttı. Kalbin esirgenmesi için her şeyi varlığı ile meşgul eden zattan bir meşgale bulmak gerek. Kalple yapılan zerre miktarı ibadet, zahirde yapılan nice ibadetten hayırlıdır. Madem ki farz ibadetleri, sünnetleri eda etmek sana yazıldı, o halde onları yap. Onlardan kurtuluş mümkün değildir. Yapsan ne mahsuru var? Bir gün Cüneyd-i Bağdadi'nin yanına birkaç kişi geldi ve ona Hudri değirmen taşının üstüne çıkıyor, yemeden içmeden onunla beraber deniyor dediler. Cüneyt bunun üzerine namaz zamanında nasıl tavır aldığına baktınız mı? O zamanki durumu nasıl oluyor deyince şöyle anlattılar. O zaman sakin oluyor ve diyor ki ondan kurtuluş yok. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Sadakallahu lazim. Ali İmran ayet 8. Rabbimiz bizi doğru yola ilettikten sonra kalbimizi batıla kaydırma ve katından bize rahmet bağışla, muhakkak ki lütfu en bol olan sensin. Amin ya mu'in. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena efri aleyna sabran ve sebbit akdamena ve ensurna alel kavmil kafirin. Sadakallahu lazim. Ey Rabbimiz, üzerimize sabır yağdır, ayaklarımızı sağlam bastır ve şu kafir kavme karşı bize yardım et. Bakara 250. Amin ya mu'in. Rabbimizin ikaz mahiyetindeki ayetlerinden Ya Rabbi, insanlar sadece iman ettik diyerek imtihan edilmeden bırakılacaklarını mı sanlar? Ankebut suresi ayet 2. Yani imanla birlikte imtihan ölünceye kadar vardır. Elhamdülillah. Yine insan kendisinin başıboş bırakılacağını mı sanır? Kıyamet suresi ayet 36. Saldım çayıra, Mevlam kayıra yok. Rabbimiz insanı kendisine halife kıldı. Dağları, taşları, hayvanları insanlara musahhar kıldı. Yine Rabbimiz deprem, sel felaketi, doğalgaz patlaması, her türlü kaza, bela ve musibetlerde bizlere şöyle ikaz ediyor. İstiğfar vel müstağfirine bil eshar, yani seher vakitlerinde istiğfar ederlerken de bağışlanma dilerlerken de Allah Celle Celaluhu onlara azap edecek değildir. Sure-i Enfal ayet 33. Yani vakti seherlerde tövbe istiğfar edip gözyaşlarıyla nedamet edersek Rabbimiz bizlerden, çevremizden kaza bela musibetleri kaldırır biiznillah. Yine bu manada eğer şükreder ve iman ederseniz Allah Celle Celaluhu size niye azap etsin? Nisa suresi ayet 147. Şimdi tabi herkes iman ediyor ve lakin herkes şükretmiyor. Dolayısıyla şükürlerimizi artırırsak Rabbimiz üzerimizden kaza bela musibetleri biiznillah kaldırır inşallah. Yine Musa Aleyhisselam duasıyla sohbetimizi bitirelim. Ya Rabbi, içimizdeki bazı beyinsizler yani akılsızlar yüzünden bizi helak eyleme, bize azap ve gazap eyleme. Amin ya mu'in. Araf 155. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nurin nur. Subhanel melikil azizil kadiril gafur. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellem. Esselatu vesselamu aleyke Habiballah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellem. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatihate ma'as salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellem. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Sadakallahul azim.